Evet, bu e, görseller bize e, otomatik söndürme sistemi olmayan veya olduğu halde çalışmayan bir binadaki bir yangının hangi boyutlara erişebileceğini gösteriyor. Bu noktada e, Türkiye'deki yönetmelikte, binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte otomatik söndürme sistemleri ne zaman zorunludur bilgisine geçmek istiyorum. Bundan önce de tanımlar kısmından bina yüksekliği, yapı yüksekliği ve yüksek bina kavramlarını anlatmak istiyorum. Aslında basitçe bina yüksekliği bu şekillerde kırmızı renkle gösterdiğim şekilde saçak seviyesine kadar ve zemin kattan ölçülen bir yükseklik oluyor. E, yapı yüksekliği ise bodrum katlar dahil olarak ve çatı arası piyesler de dahil ölçülen en yüksek noktaya kadar olan yükseklik oluyor basitçe. Ve e, yüksek bina dediğimiz Türkiye'de ya bina yüksekliği yirmi bir elliden büyük olan, yüksek olan ya da yapı yüksekliği otuz buçuk metreden fazla olan binaları yüksek bina olarak ifade ediyoruz. Yönetmeliğin bazı maddelerinde, e, birçok hükümlerinde yüksek binalarda şu önlem alınır gibi zorunluluklar tarif edilir. O nedenle bu kavramları öncelikle vermek istedim. Yönetmelikte otomatik söndürme sistemi tesis edilmesi zorunlu olan binalar yeni binalarda ayrı, mevcut binalarda ayrı şekilde tarif edilir. Bu sayfada yeni binalardaki zorunluluğu görüyorsunuz. Burada A, B, C, Ç, D, E maddelerinde e, konut harici binalarda yapı yüksekliği otuz buçuk metreyi geçtiğinde, yapı yük-, e, konutlar dahil olduğunda elli bir buçuk metreyi geçtiğinde, yaklaşık on yedi katlı konutlardan itibaren artık konutlarda da yeni binalarda zorunlu. E, kapalı otoparklarda altı yüz metrekare alana göre bir tanım. E, birden fazla katlı bina içinde e, otel, motel, yatakhane gibi yerlerde yatak sayısına göre yüz odayı geçen veya iki yüz yatağa geçen e, bu yat-, yataklı tesislerde ve yapı yüksekliği yirmi bir elliden fazla olan her türlü yataklı tesiste yine otomatik söndürme zorunlu. Ee, yine alanı, alan üzerinden e, katlı mağazalarda iki bin metrekare geçildiği zaman ve kolay alevlenici parlayıcı madde üretilen bulundurulan yerlerde de bin metrekare alan aşıldığı zaman otomatik söndürme sistemi bu binada zorunlu olur. Müzeler hangisine girer? E, müzeler bu noktada e, mağaza, alışveriş, ticaret merkezi, otopark, kolay alevlenici madde üretilen bulundurulan yerlere girmez, yatak tesislere girmez. Dolayısıyla A şıkkındaki yapı yüksekliği, bodrum katları dahil yükseklik otuz buçuk metreden fazla olursa müzelerde bu zorunlu olur. Doğrudan zorunlu olur. Bir de dolaylı zorunluluklardan bahsedeceğim bu arada. Onu da dikkatinizi çekmek isterim. Mevcut binalar, yani tabii ki tarihi binaları da kapsıyor. Mevcut binalar ne demektir? Bu arada bu tanımı da özellikle madde yüz otuz sekizde yapılmış bu tanım. Aslında sonradan sorulması üzerine iki bin on iki yılında yönetmeliğe bu madde ilave edildi ve e, bu Bunun altı çizildi. E, iki bin on dokuz Aralık iki bin yedi tarihinden önce yapı ruhsat başvuru dilekçesi eki yapı projeleriyle ilgili idaresince onaylanmış olan yapı, bina, tesis ve işletmeler mevcut yapı denilir. Mevcut yapılarda bu yönetmelikteki orijinal metinden aldığım için mevcut bina, mevcut yapı o bazen e, farklı şekilde ifade edebiliyoruz. Yönetmelikteki orijinal hükümdür bu. E, yağmurlama sistemi bu defa bina yüksekliği, az önce yapı yüksekliği otuz buçuk metre diyordu. Şimdi zemin üstü yükseklik ve saçağa kadar olan mesafe olarak otuz buçuk metreden fazla olan konut ve büro haricindeki binalar deniyor ve büroları, ofisleri de yine e, şeyini yükseltmiş oluyor zorunluluğunu. E, daha doğrusu e, azalt, zorunluluğu daha e, esnekleştirmiş oluyor ve daha yüksek bina olduğu halde, olduğu takdirde yapılır deniliyor. Yapı yüksekliği elli bir buçuk metreyi geçen büro binalarında diyor. E, dikkat ederseniz yapı yüksekliği e, elli bir buçuk metreyi geçen mesela bir konut olduğu zaman e, çok yüksek, yani konutlarda, mevcut konutlarda ne zaman yapılır derseniz açıkçası bu listenin içerisinde yok. Yani mevcut bir konut e, şurada büro binaları elli bir buçuktan sonra yapılır yani, e, mevcut ofisler. Ama mevcut konutlarda e, görüyorsunuz listenin dışında. Yani mevcut konut istediği yükseklikte yapılsın. iki bin yedi yılı öncesinde yapı ruhsatı dilekçesini vermiş olan konutlar e, bunlar kapsamda değil. Aslında tabii e, o tarihten önce yapılmış o kadar yüksek konutlar da var. E, aslında bazılarında sprinkler sistemi de olduğunu biliyoruz. Kendilerince o tarihte bu kadar yüksek bina yaptıklarında bu önlemleri bildikleri kadar alan binalar olduğunu biliyoruz. Ama e, bugün e, bu tür bir binanın e, konut binasının daha önce sprinkler sistemi yapılmamış ise bugün de zorunlu olmadığını, doğrudan bir zorunluluk olmadığını ancak dolaylı zorunluluklar olabileceğini belirtmek isterim.